Enkidu'nun bulunuşu. Bir gün ormanda avlanan bir avcı gördüğüne inanamadı. Yanlış mı görüyorum diye gözlerini ovuşturuyordu. Hayır, yanlış değildi. Etrafında çeşitli hayvanlarla iki ayak üzerinde yürüyen, vücudu kıllarla kaplı bir yaratıktı gördüğü. Ne olabilirdi o? Maymunlar da iki ayak üzerinde yürüyebiliyorlardı. Ama onların kuyrukları vardı. Bu bir maymun olamazdı. Yaratığın yanındaki aslanlar bile onunla tam bir arkadaş gibiydiler. Avcı şırıl şırıl akan pınarın yakınına hayvanları yakalamak için bir tuzak kurmuştu. Nasıl olsa su içmek için hayvanlar gelir buraya, onları böylece yakalarım demişti. Fakat ne oluyor? Yaratık kurduğu tuzakları söküp söküp atmıyor mu? Avcının ağzı açık kaldı. Şaşkınlıktan ne yapacağını bilemedi. Hoş, ne yapabilirdi ki? O kadar hayvan ve bu güçlü yaratığa kendini göstermemeye çalışarak izliyordu durumu. Tuzaklar söküldükten sonra hep birden pınara yaklaşıp su içmeye başladılar. Yaratık da aynı onlar gibi su içiyor ve onlar gibi ot yiyordu. Avcı korkudan tir tir titriyor, yerinden kımıldayamıyordu. Onları gözlemlemekten de kendini alamıyordu. Sonunda karar verdi, bu yaratık bir insandı. Evet, o bir insandı. Fakat ne kadar güçlü görünüyordu. Onunla karşılaşacak diye büyük bir korkuya kapıldı avcı. Sessizce olduğu yerde onların ayrılmasını bekledi. Hepsi suya kandıktan sonra geriye dönüp geldikleri yöne doğru gitmeye başladılar. O da kendini onlara göstermemeye çalışıp koşmaya başladı. Oturdukları yere geldiğinde nefes nefeseydi. Onu karşılayan babası oğlunun avdan eli boş fakat büyük bir korku ve şaşkınlık içinde döndüğünü görünce oğlunun umulmadık bir tehlikeyle karşılaştığını tahmin etti. Hemen "Ne oldu sana? Seni bu kadar korkutan, şaşkına döndüren neydi?" diye soruları birbiri ardına sıraladı. Avcı, "Baba dur hele, kendime geleyim, sana hepsini anlatacağım" dedi. Biraz dinlendikten sonra büyük bir merakla ona bakan babasını daha çok bekletmemek için gördüklerini anlatmaya başladı. Avlanmak için tuzaklarımı kurmuş, onlara yakalanacak hayvanları gözlüyordum. Birdenbire av tuzaklarını kurduğum yere doğru sürü halinde birçok hayvanın geldiğini gördüm. Ortalarında iki ayak üzerinde yürüyen, saçı sakalı birbirine karışmış, vücudu kıllarla kaplı bir yaratık da vardı. İlk işi kurduğum tuzakları bozmak oldu. Sonra pınardan su içmeye başladılar. O yaratık da suyu hayvanlar gibi içiyor, otları onlar gibi yiyordu. Yanındaki hayvanlar ona arkadaş gibiydi. Onları bir ağacın arkasına saklanarak izledim. Kanımca o yaratık bir insandı. Fakat tam bir yaban insan. Çok korktum ondan. Baba sen de görsen bana hak verirsin dedi. Avcı birden "Baba geliyorlar" dedi. Avcının babasına da büyük bir merak sardı. Hemen gidip onu görmek istiyordu. Fakat ertesi günü beklemek zorundaydılar. Ertesi gün baba oğul büyük bir heyecanla yola çıktılar. Pınar'ın yakınına geldiklerinde avcı Yine tuzaklarını kurdu ve kendilerini göstermeyecek şekilde ağaçların arkasına saklanarak beklemeye başladılar. Avcı birden "Baba geliyorlar" dedi. Hakikaten uzaktan bir sürü hayvan pınara doğru yürüyordu. İkisi birden çıt çıkarmamaya gayret ederek onları izlemeye başladılar. Yaban adam önce yerlere bakarak avcının kurduğu tuzakları buldu ve onları var gücüyle bozdu. Sonra hep birden pınara gelip suyu içtiler ve büyük bir neşe içinde geldikleri yere doğru gittiler. Avcının babası, "Oğlum haklıymışsın şaşırmakta ve korkmakta. Bu yaratık şimdiye kadar eşine rastlamadığım bir insan" dedi birden adam. "Oğlum bak, benim aklıma ne geldi. Biliyorsun bizim kralımız Gılgameş'in kendisi gibi güçlü bir arkadaşı yok. Can sıkıntısından ne yapacağını bilmiyor. Davul ile gece gündüz kendine göre eğleniyor. Fakat halk bundan çok rahatsız. Bu adam ona bir arkadaş olabilir mi?" dedi. Avcı, "Baba nasıl olur? Bu yaban adamı hayvanlarla arkadaş olmuş. İnsanla hiç arkadaş olabilir mi?" Oğlum hayvanlarla arkadaş olabilen neden insanla olmasın? Yalnız onu eğitmek, insan gibi yedirip içirip insanlaştırmak gerek. Babacığım bunu kim yapabilecek? Biz insanlaştırabilecek miyiz onu? Hayır oğlum, onu anca bir kadın eğitebilir. Biliyorsun çocukları doğdukları andan itibaren anneleri eğitir. Konuşmayı, yemeyi, içmeyi, sevmeyi, gülmeyi hep annelerimiz öğretti bize. Onun için bu adamı da ancak bir kadın eğitebilir. Baba nereden bulacağız şimdi böyle bir kadını? Oğlum hiçbir şey bilmiyormuş gibi konuşuyorsun. Hiç tanrıçamız İnanna'nın tapınağına gitmedin mi sanki? Orada bunu yapabilecek birçok rahibe var. Özellikle erkekleri cinsel yönden eğiten rahibeler bunu mükemmel yapar. Onun için Uruk'a git. Eanna tapınağının baş rahibesini bul. Durumu ona anlat. O sana eğitici bir rahibe verecektir. Şimdi hemen yola çık ve gecikmeden böyle birini bulup getir dedi. Avcı hemen yola koyuldu. Babasının dediği gibi tapınağa gidip baş rahibeyi bularak niçin geldiğini ve ne istediğini bir bir anlattı. Baş rahibe biraz düşündükten sonra "Buldum, bu işi en iyi yapabilecek Şamhat'ı vereceğim sana. O hem güzel hem akıllı hem de çok güzel çalar ve şarkı söyler" dedi. Şamhat'a haber verildi. Ona durum anlatıldı. O hiç yapamam demeden bu işi kabul etti. Avcı onun hazırlanıp gelmesini beklerken duvardaki resimleri, sütunlardaki mozaikleri seyrediyordu. Ne güzel yapılmıştı onlar. Duvarların alt kısımları geniş şerit halinde beyaza boyanmış. Onun üst kısmına kırmızı sarı renklerle hayvan, insan resimleri yapılmıştı. Sütunlarda çeşitli mozaiklerin nasıl yapıldığını daha önce görmüş, bunun nasıl akıl edilebildiğine şaşmıştı. Kil büyük çivi gibi yapılıyor, baş kısmı duvardaki resimlerin boyaları gibi sarı kırmızı renklere boyanıyor ve henüz kurumayan sütunun sıvası içine çeşitli geometrik şekiller verilerek sokuluyorlardı. Bunun için binlerce çivi gerekli kuşkusuz. Tapınağın duvarları, sütunları hep kerpiçten yapılmıştı. Taş yoktu ki bu ülkede. Kerpiçlerin kirli görünüşünü kapamak için ne yöntemler bulmuştu Sümer sanatçıları. Tapınağın içi gelip giden rahip, rahibeler ve tanrılara kurban getiren, dua eden insanlarla cıvıl cıvıldı. Rahip ve Rahibelerin kendilerine özgü giysileri vardı. Günah çıkaran rahiplerin kırmızı giysileriyle erkeklere cinsel yaşamı öğreten rahibelerin başörtüleri çok göze çarpıyordu. Tanrılara sunulacak bira, şarap, süt, yağ gibi sıvılar küpler içine sıralanmıştı bir kenara. Boydan boya uzanan bir masanın üstüne de et, peynir, ekmek gibi yiyecekler konmuştu. Onlar biraz sonra toplanıyor, tanrı heykellerinin önündeki kerpiçten yapılmış sunağın üzerine konuyor, daha sonra da tapınağın mutfağına götürülüyordu. Yakılan tütsülerin kokuları, uzaktan gelen müzik sesleri avcıya zamanı unutturmuştu. Baş rahibenin bir genç rahibeyle ona doğru geldiğini görünce hemen ayağa kalktı. Baş rahibe Şamhat, istenileni en iyi yapacak yetenektedir dedi. Avcı Şamhat'ı görünce neredeyse dilini yutacaktı. Daha evvel gördüğü rahibe sanki o değildi. Ne kadar değişmişti. Önce elindeki koca lire gözü takıldı. Lirin tellerinin takıldığı yerlerin ucunda birer boğa başı vardı. Arkasından rahibeye bir anda başından ayağa kadar baktı. Üzerinde insanın gözünü alan yeşil, kırmızı renklerin karışımıyla oluşmuş omzunun bir açık bir giysi vardı. Tül gibi bir kumaştan yapılmış bu elbise içinde rahibenin dolgun vücudu olduğu gibi belli oluyordu. Dizlerine kadar çıplak olan ayaklarına sandalet giymişti. Uzun siyah saçlarını omuzlarına salıvermiş, onları alnından bir bağla bağlamıştı. Kalın siyah kaşları, altında pırıl pırıl parlayan gözleri sanki akıl saçıyordu. Avcı bir an içinde bunları izlerken rahibe ona sevecen bir şekilde haydi gidelim deyince kendine geldi. Hemen yola koyuldular. Yolda avcı onları ve kendisini bekleyen görevi yeniden anlattı. Aynı zamanda binbir tehlike de olabilirdi. Fakat Şamhat kendinden son derece emin olarak merak etme, her şey yoluna girecek dedi. Rahibe ne kadar da güzeldi, ne kadar da çekiciydi. Tatlı bir gülüşü vardı. Güldüğü zaman boyanmış gibi olan dudakları arasında inci gibi beyaz dişleri görünüyordu. Avcı hayran olmuştu ona. Konuşa konuşa yaptıkları uzun bir yolculuktan sonra avcının babasının yanına geldiler. Oradan hep beraber Pınar'ın yanına gittiler. Şamhat'ı bir ağacın altına Pınar'a gelenler onu görmeyecek şekilde oturttular. Ona en güzel şarkıları çalıp söylemesini önerdiler. Hava çok güzeldi. Güneş ağaçların arasından ormana ışıklar saçıyor, kuşlar cıvıl cıvıl ötüyordu. Şamhat da lirini aldı ve Tanrıça İnanna için yazılmış onun aşk ve sevgilerini dile getiren bir ilahisini çalıp söylemeye başladı. Şamhat'ın sesi o kadar güzeldi ki kuşlar bile onu dinleyip arkasından ona cıvıltılarıyla eşlik ediyorlardı. Ona cıvıltılarıyla eşlik ediyorlardı. Orman bu seslerle inliyordu sanki. İnanılmayacak bir şenlik başlamıştı. Avcı birden babasına "Geliyorlar" dedi. Onlar da başka bir ağacın arkasına gizlenmişlerdi. Ortada yaban adam, etrafında küçüklü büyüklü hayvanlar gittikçe pınara yaklaşıyorlardı. Tavşandan aslana hepsi dost gibiydiler. Yine yaban adam tuzakları bulmak için yerleri gözlüyor, bulduğunu koparıp atıyordu. Ne o? Birdenbire yaban adam olduğu yerde kaldı. Nereden geliyordu bu ses? Dinliyordu bütün hayvanlar ve onunla birlikte dinliyordu. Bütün hayvanlar da onunla birlikte yerlerinde kadının güzel sesine karışan lirin melodilerini durup dinlemeye başladılar. İnanılacak gibi değildi durum.
Şamhat kalın bir ağacın arkasında oturduğundan görünmüyordu. Yaban adam meraklı gözlerle etrafını incelemeye ve sesin geldiği yöne doğru yürümeye başladı. Avcı ile babası büyük bir heyecan içinde ne olacak diye bekliyorlardı. Acaba bu yaban adam kadının elinden çalgıyı alıp parçalayacak ve kadını yere çarpıp öldürecek miydi? Derken adam ağacın arkasında kadını gördü ve şaşkın şaşkın ona bakmaya başladı. İlk kez görüyordu böyle bir yaratığı. Sonra yavaş yavaş kadının yanına yaklaştı ve karşısına oturdu. Hayvanlar da onun etrafını sardı. Hepsi bu güzel müziği zevkle dinliyordu. Olacak şey değildi bu. Onlar ne beklemiş, ne olmuştu? Şamhat hiç onları görmemiş gibi durmadan çalıyor, şarkılar söylüyordu. Yavaş yavaş etrafındaki hayvanlar dağılmaya başladı. Fakat yaban adamının hiçbir yere ayrılmaya niyeti yoktu. O, o zamana kadar görmediğini görüyor, duymadığını duyuyordu. Kadın da bıkmadan, usanmadan, yorulmadan çalgısını çalıyor, şarkısını söylüyordu.